Diğer mağazada giydim, birazcık şey geldi bana, böyle fenalık geldi. Üst üste üst üste ben bir geniş geniş alışmışım. Biraz bugün adapte olmakta zorluk çekiyorum şeye. Ama halledeceğim. Çok güzel şeyler var. Çok güzel şeyler var. Bakar mısınız dış ses? Mesela nasıl, ne kadar tarz bir tunik bu. Yani altına bir tight'la muhteşem olur.
Nasıl bir kombin almayı düşünüyorsun?
Ne alacağım, ne yapacağım ben de bilmiyorum artık. Allah ne verdiyse. Hadi başlayalım.
Özde yine siyah ve beyaz renk tercih ederek kolaya kaçıyorsun sanırım.
Giymeyeyim giymeyeyim diyorum ama siyah beyaza kaçtım bugün.
Fotoğraf çekimi için uygun mu sence?
Siyah belki güzel görünmeyebilir ama ben hayatımda hep kullanıyorum. Her alanında, fotoğraf çektirirken de, çektirmediğimde de siyahı her zaman tercih ediyorum.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış peki?
Fiyatları şu an mağazadaki e, hanımefendi yerinde olmadığı için almayı düşünürsem şayet arayıp öğreneceğiz.
Burada başka bir kombinin var mı?
Şurada bir etek gördüm, ona da bir bakacağım. Ablacığım, wow, çok değişik.
Kombinleyecek misin bu eteği?
Şuna bir bakayım ben, hemen geliyorum.
Üzerimde şahane bir tulum var. Böyle yırtmaçları var. Bak bacağım çıkıyor arasından. <laughs> Üzerime de kollarım kısa ve biraz önüm açık diye trench coatumu tercih ettim. Güzel, neden olmasın? Bir seçenek. Ama ben bunu hemen çıkartmak istiyorum. Vaktim çok azaldı. Hemen başka mağazaya gitmek istiyorum.
Gitmeden önce fiyatları öğrenelim mi?
Tulumum üç yüz elli T L, ceket de yüz altmış T L. Gitti dört yüz ayakkabı, çanta, bave. Ben bunu hemen çıkarayım.
Başka bir kombinin yok değil mi?
Burada başka kombinim yok. Hemen başka bir yere gitmek istiyorum.
Emel Başkan da yeni bir kombinle karşılıyor bizi.
Evet, spor bir şıklık yaptım şu an. Gördüğünüz gibi de ses. Pantolon olay güzel.
Üzerindekilerin fiyatlarını söyler misin?
Fiyatımız pantolonumuzun üç yüz T L. Üzerimizdekinin ise yüz T L.
Deneyecek başka bir kombinin var mı?
Deneyeceğim, başka bir kombinim yok. Şimdi karar vereceğim ve sonra çok güzel bizim biliyorsun senin eşlerimiz var. Geliyorum. Şu kolyeyi de gördüm, çok güzel. Ne kadar fiyatı?
yirmi beş lira.
Bayıldım. Artık bir şeyler yaparsın bana ya. Çünkü bayağı kombinimizin fiyatı tuttu ve sadece beş yüz T L bütçem var. Şimdi e, ne kadar dedik? Ne kadar yapacaksın bana Yıldız Hanımcığım? Artık bir hediye yaparsın inşallah bana. Çünkü sadece beş yüz T L bütçem var. Kaç?
Ama sana özel yapacağız tabii.
Ne yapıyoruz şimdi Yıldız Hanımcığım?
Sana hepsini dört yüz yapıyoruz.
iki yüze düz olsun, ben bir ayakkabı alayım, bir çanta alayım şöyle güzel şık. Ee, Washington'un karşısına böyle iyi bir bohem kombinle çıkayım. Tamam, teşekkür ettim. Hemen şöyle veriyorum. Fişimi de alayım.
Sosyal medya için sevdikleri bir semtte fotoğraf çektirmek için hazırlanan kızlarımızdan Ferda Nur'un yanındayız.
Yine renkleri inanılmaz güzel bir kombinle geldim. Bu da e, gerçekten güzel oldu. Elbisemin satış fiyatı iki yüz altmış lira, üzerimdeki iki yüz on beş lira. Güzel oldu bu da, kararsız kaldım biraz.
Bu kombine hangi renk ayakkabı ve çanta tercih edersin?
Bunu ne renk ayakkabı çantayla kombinlerim? Yani e, ten rengi bir şeylerle olabilir ya da kontrast olarak devam edebilirim. Biliyorsun ben renk yani karıştırmalarını güzel yapıyorum, renk kombinlerini.
Bu arada Özde kendi el kartını yeniden hazırlamanı uyanıklık olarak nitelendirmiş.
Olay aslında şuradan çıktı. Benim o kartı yaptığımı sadece Rümeysa gördü. Rümeysa dışında birinin bundan haberinin olması imkansız. Yine ortada birilerini dolduran biri varsa O kişi de zaten Rümeysa'dır. Rümeysa gidip bir bana söylemiş, bir ben de bunu kesinlikle konu yaptı kendine. Sanırım kendi patladığı için Özde'nin de dediği gibi beni de patlatmak istedi. Olsun, benim için sıkıntı değil bence. Biraz uyanıklık olabilir. Ben zaten uyanık ve zeki bir kızım. Keşke bir ben de bu kadar zeki davransaydı. Rümeysa'nın e, sanırım Betül gibi benimle kişisel bir problemi, hatta bir kompleksi oluşmaya başladı. Kızların beni kompleks haline getirmeleri çok normal. Çünkü giyiniyorum, puanlarım gayet yüksek. Sürekli oluşturmaya çalıştıkları bir algı var. Küçük beden giyiyor, küçük giyiniyor falan diye. Evet, bulamadığım zamanlarda küçük giyiyorum, bunu zaten söylüyorum. Etek küçük değildi ama dünkü etek. Sadece o streç bir etek. Zaten yapışık. E göbeğimde olduğu için tabii ki de görünecek. Ekose zaten bu tarz hatları ortaya çıkartan bir desen. Ama kızların bu konuda herhangi bir bilgisi olmadığı için böyle e, yorumlarda bulunabiliyorlar. Yani kızların bir bilgisi olmadığı için öyle boş boş konuşmuşlar. Neyse, başka bir mağazaya gidiyorum.
Bu arada Rümeysa yeni bir kombin denemiş bile.
Şimdi yine çok güzel bir elbiseyle geldim. Uçuş uçuş çok rahat bir elbise. Siyah bir elbise giydim. Üstümde siyah bir elbise var. Bu şekilde omuzları böyle kapalı. Çok güzel, çok rahat. Belinde yine kuşağı olan bir elbise. Büyük beden hanımların da kolaylıkla tercih edebileceği bir elbise denedim. Bunu alırsam nasıl kombinlerim? Altına postal giyebilirim. Altına ondan sonra spor ayakkabı giyebilirim. Sandalet giyebilirim. Elime büyük bir çanta ya da minik bir çanta alabilirim. Aksesuarlarla bunu kombinlerim.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
Üstümdeki elbisenin fiyatı da yüz otuz T L'ymiş.
İzleyicilerimiz için başka bir kombinin var mı?
Bu mağazada başka bir kombinim yok. Hızlıca başka bir mağazaya geçip orada bir şeyler deneyeceğim.
Rümeysa kombin denemeye devam ederken Su çoktan kararını vermiş bile.
Abla ne kadar?
üç yüz altmış beş tutuyor hepsi.
Bana indirim yapar mısın? Birazcık.
O zaman üç yüz altmış alayım senden, seni kırmayayım.
Abla lütfen, daha ayakkabım var, çantam var, aksesuarım var.
üç yüz elli. Su daha da inemem artık.
Abla üç yüz otuz.
İyi, tamam o zaman.
Yes! Tabii ki aldım. Her zaman indirimleri alıyorum, dış ses görüyor musun? Ablacığım, ha sağ ol. Ben hem aa, parayı ödemedim daha yok.
Pamuk eller cebe Su.
Ay hemen alışverişime devam etmek istiyorum. Bay bay. Abla sağ ol.
Evet, karşınızda harika, şahane bir etek ve bluz.
Bluzunun sırt detayına bakalım mı?
Güzel mi?
Dantel detaylı sanırım.
Evet.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
elli beş lira eteğim, doksan lira da bluz.
Bu arada sana da balık kokusu geliyor mu?
Çok kötü balık kokuyorum. Bugün beni balık mahvetti kokusu. Gerçekten başıma ağrı girdi ha. kırk yılın başı bu Beşiktaş'a geldim. Bu balığa ben nereden bulaştım? Vaktimiz çok azaldı.
Bir benim Gülşah Hanım'ı leopar deseninden soğuttuğu gibi sen de bizi balıktan soğutacaksın Betül.
Dün bir ben kolaya kaçtı. Aslında bir mesela çok şık bir elbisenin üzerine şöyle fuşya bir elbise. Fuşyaya geçtim. Yeşil bir elbisenin üzerine şöyle omuzuna bir leopar şal atsaydı bile leoparı kullandım mı kullandın. Çok da güzel olurdu. Ama onu dahil yapmadılar. Buradaki bazı çoğu bayan arkadaşın aşırı derecede kolaya kaçtığını düşünüyorum. Hiç uğraşmadıklarını düşünüyorum. Ve bu durum gerçekten sinir bozucu.
Başka bir kombinin var mı peki?
Başka kombinim yok. Hemen karar verip kas-, e, karar vermeye gidiyoruz. Kıyafetimiz burada değil. Almaya gidiyorum çünkü çok az vaktim kaldı. Ben kaçar.
Sen kabine giderken biz de Özde'nin yanına ışınlanalım.
Üstümü de şöyle düzelttim mi Tamamdır.
Tona ton bir kombin yakalamışsın, bravo.
Evet, çok güzel bu arada dış ses takım. Bir de aslında üzerimdeki parça bir tık daha kısa. Aynı cins kumaş olduğu için e, bir bütünmüş gibi duruyor. Bu arada üstümde üç kat var aslında, biliyor musun? Yani içinde bir kat var elbisenin. Sonra şu ikinci katı var, daha ince. Bu da üçüncü.
Aynı renk tonlarından mı devam edeceksin?
Hayır, yapmayacağım çünkü aynı boyu yakalamam önemli olan. Bak şöyle bir kolyeyle de of.
Kolyenin fiyatı ne kadarmış?
Kolye ne kadar? kırk lira.
Başka bir kombinin var mı?
Hayır yok, artık karar verip ödeme yapmak istiyorum.
Sen kararını verirken biz de Birben'in kombinini inceleyelim.
İçimde tül bir body var. Üstümde de çok güzel suni deri bir elbise var. Böyle yandan bağlamalı. Fiyatı iki yüz seksen T L. Eğer seçersem ablayla pazarlık yapacağım. Yani parçalar falan efsane yıkılıyor. Çok güzel parçalar var burada. Bayıldım. Ben bunu kombinlersem bir tane şeyle kombinlerim. Sırt çantası ve postalla.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Kabine gidiyorum. Hoşça kal.
Evet Ebru'cum, bana en son ne yapıyorsun aşkım?
elli lira yapıyorum.
Kız zaten kırk liraydı.
otuz lira yap.
Tamam aşkım, fişini de alayım, çok teşekkür ediyorum. Hala gözüm çantalarda kaldı. Hemen ayakkabımıza doğru koşacağız. Teşekkür ettim.
O aradığım siyah elbiseyi bulmuş bulunmaktayım şu anda.
Bugün şanslı günündesin anlaşılan.
Bugün şanslı günümdeyim. Hiç bilmediğim bir yerde yine nokta atışı kombinlerimle online'ım.
Her zamanki halin değil mi?
Bu zaten benim her zaman yaptığım bir şey. Kızlar sürekli vücudumu tanımadığını söylüyorlar. Ama ben vücudumu tanıyorum demek ki arkadaşlar. Böyle ben karşıdan baktığımda zaten ürünü anlayabiliyorum ben de nasıl duracağını. O resim bende oluşuyor.
Elbisenin fiyatı ne kadarmış?
Fiyatı elli lira elbisemin.
Kararını verdin mi?
Şimdi hemen bunu alıp sana bahsettiğim parçayı da alıp sonrasında çanta ve ayakkabı bakmaya gidiyoruz.
Sosyal medya için sevdikleri bir semtte fotoğraf çektirmek için hazırlanan kızlarımızdan suyun yanındayız.
Buldum Ebru abla. Şu çanta şahane. Balıklara bakar mısın? Eski sürüm su, biraz daha büyük eski sürüm. Çünkü her yenilendikçe inceliyorlar. Bu da yeni sürüm bir ben. Sadece terzide karşılaşırlar. Sadece bak şimdi ben gittim bir benim yemeğini yedim yavaşça. Ben turuncu balıkım.
Sen sarışın değilsin ama.
Balıkta sarışın siyahı yok, saçmalama. Bak şimdi ben gittim bir benim hemen yemeğini yedim. Bir ben benim arkamda koşuyor diyor. Benim kartım nerede? Benim yemeğim nerede? Ben burayı bırakmışım. Ben de diyorum ki canım buralar okyanus, o yemek hemen kaybolur. Su dalgalar götürüyor. Çanta ne kadar Ebru abla?
Sana kırk lira.
Allah kırk mı? Tamam ama ben hediye isterim senden bir tane. Bu kadar geldik Beşiktaş'a kadar.
Hediye veremem.
Allah!
Hayır. Olamaz.
yirmi beş olsun.
Olsun.
Ama ayakkabıcıda indirim alamazsam geri, gelip yirmi beş liramı alırım. Sence nasıl fikir?
İyi fikir, bence sen yaparsın.
Tamam, ben çantamı yirmi beş T L'ye almaya gidiyorum. Sen bir ben ve suyla kal.
Ben en iyisi diğer kızların ne durumda olduğuna bakayım.
Evet, çantamı da aldım. Şimdi kasaya doğru yol aldım. Kasaya doğru gidiyorum. Aa bak burada takı var. Takılara da bakalım mı bir yandan?
Bakalım hadi.
Hadi gel kasaya gidelim. Ne kadar hepsi?
Toplam iki yüz yetmiş dört doksan yedi.
iki yüz yetmiş dört nokta doksan yedi.
Çıkalım mı artık?
Ben şimdi alıyorum ve gidiyorum. Hadi gidelim.
kırk dakikayı geride bırakan Betül kombinini aramaya devam ediyor.
Bakayım bu bana olur mu? Bir sorayım bunu, geliyorum. Onu alacağım. Şu olur mu bana? Bu. Büyük mü? Salaş mı? Gel. Ha ha, bir Betül Beşgün asla böyle dar giyinmez. Ama Ferda mesela bunu görse dar giyinir. Bu Ferda'nın ceketi. Gördünüz mü? Patlak ceket.
Bedenini zorladığı gibi bütçeni de zorlayacak anlaşılan.
Bunun fiyatı iki yüz on dokuz, kemer kırk T L, ceket. Böyle bir fiyat paramız yok. <laughs> Ceketi zaten giymeyeceğim.
Zamanımız azalıyor.
Al sana çıkarttım hatta. Şu an var ya depar atacağım. Depar.
Kararını verdin mi?
Kararımı verdim, gel kasada görüşelim.
Evet, elbisemi aldım. Ne kadardı fiyatı?
yetmiş lira.
Bize?
altmış beş lira olur.
beş lira indirim mi? Biz var ya ne indirimler yaptırıyoruz biliyor musun? Öyle beş liralık indirim bizde indirimden sayılmıyor maalesef.
Sabah siftahı.
Sabah siftahı elli liraya düşürüyoruz biz elbiseyi.
Güzel günlerde giyin.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Sen ne durumdasın Özde?
Vallahi kararımı verdim. Ablacığım, aksesuarımla elbisem ne kadar?
üç yüz elli lira.
İkisi toplam. Normalde ne kadardı?
Normalde beş yüz yirmi beş lira.
Tamam, inşallah artık abla doğru mu verdim bir sayda.
Doğru verdiniz.
İlk kez geldiğin semt için fazla risk almadın mı?
Vallahi girdim. yüz elli T L'ye ayakkabı çantayı nasıl bulacağım? Hiçbir fikrim yok. Bir de bir gözlük alma planım vardı. Allah yardımcım olsun.
Bu arada bir ben yeni bir kombin denemiş bile.
Evet, ben yine muhteşem bir elbiseyleyim karşınızda. üç yüz otuz lira fiyatı var. Gayet uygun. Kumaşına ve kalitesine göre efsane bir ürün. Ben bunu seçersem ayağımdaki gibi postallarla kombin ederim. Üstüme de bir deri ceket alırım. Saçlarımı da tepeden toplarım.
Başka bir kombinin var mı peki?
Başka bir kombinim daha yok. Çok az vaktim kaldı. Ayakkabı, çanta, takı eksiğim var. Şimdi bakacağım ve elimden geleni yapıp alıp gideceğim. Haydi görüşürüz. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ben bir şey beğenmiştim ya. iki yüz seksen liraydı ama ben onu alırsam bütçem başka şeylere yetmeyebilir. Biraz indirim yapar mısınız? Ne olursunuz. beş yüz T L'miz var toplam.
Size iki yüz seksen liraydı. iki yüz elli liraya vereceğiz.
Gerçekten mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Doya doya moda indirimini kaptım.
Çok az zamanın kaldı bu arada.
Evet, hemen almaya gidiyorum. Eğer eğer, eğer ki vaktim kalırsa gelip o güzel bilekliklerden alacağım. Haydi görüşürüz.